Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile atıyoruz arkadaşlar ve sulu yere sulu değil mi lan?
Adını bilmiyorum.
Adını bilmiyoruz, bir atlıyoruz. Ağır silah. P U B G Mobile. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu, bu serinin like gelmesi için yirmi like gelirse iyi. yirmi like.
Araba tankı birinci.
Ben de araba takip edince iki tane de.
Ben de R P G buldum.
Ben ben şu şeyi bir sevmiyorum ya.
R P G.
R P G, R P G ben severim ama.
İkisi de var benim.
İkisi de var. Şuraya bir geçeyim. Ah, tamam. Adam var mı bilmiyoruz. Uçak nere taraftan geçti? Tam önümüzden geçti değil mi Nihat? Hı? Lan bana mı attın?
Hı.
Bir şey attı.
Bana biri attı.
Sana biri mi attı?
Hı.
Adam var o zaman.
Sen attın sandım.
Yok ya.
Araba, araba, araba.
Araba Nihat, araba. Lan neredeyim ben? Nerede savaşıyorum?
Araba şurada şurada.
Gördüm. Ben de gördüm.
Ben bir şundan atayım.
Hop sen şu çatta mısın? Şurada mı?
Ben atıyorum, dur. Dur ben at.
Sıktım. Geldiğine pişman olacağım oğlum.
Şuradaki araba patladı zaten.
Ama adam öldü mü?
Bilmiyorum.
Hayır.
Adam başka bir yer.
Adam kaçtı gitti korku. Adam mı?
Taramalı.
Adam mı?
iki yüz bin. Bayağı iyi.
Bu adam nereye kaçtı la?
Sıkarım oğlum. Geleni dırrrr yap.
<laughs> Ama onun taşıması çok zor.
Ne?
Onun taşıması çok zor. Onun taşıması. Çok mu zor?
O kadar da değil. Hızlı koşarken şöyle gidiyor işte.
<laughs> Yürüyor.
Ya iyi bir silah.
Hı hı. Ben bu adamı merak ettim. Ben onu bir arayacağım, gel. İkimiz arayalım.
Diyorum bunu bırakarak
Allah Allah. Allah Allah.
Yürü git.
Nereye gitti Allah bilir ya. Anam burada iyi loot var lan, hoş gel. Şart şey mi lan o? Değilmiş.
Şey, şey, şey.
Tam sandım var ya şart bir şey.
Orada loot mu var? Geliyorum kanka. İki dakika.
Adam var adam. Ben adama direkt gidiyorum Nihat. Çünkü adamı öldüresim çok var. Ana pompalı suyu lan gördüm. Saldırdım gitti. Sıktım gitti.
Öldü oğlum. Adam nerede?
Adam bulur tabi.
O şey.
Lan bir dur. Adam var cebimde.
Öldürdün mü?
Öldürdüm mü bilmiyorum. Çekme önüne dedim benim.
Ben gidiyorum yanına.
Öldür oğlum şunu, ben öldürüyorum bilmiyorum. Öldürdüm.
Ha ben birini öldürdüm.
Bu mu? Ana biri füze attı lan.
Güzel.
Biri füze attı, biri füze attı. Ne şey?
Aldılar oğlum aldılar.
Scarlet var, bende U M P var ya. Ne Scarlet dedi.
Ben aldım.
Adam var niye şurada çatışma oluyor. Ya tam sana birini öldüreyim de bana bir tane şey ver şey. Sağlık kiti, sağlık kiti. Sağlık kiti bir de şey. Hop üç leş. Şuradan bir tane D falan mı?
O ben alamam. Biraz. Mermi çıkardı ya. Oğlum adamlar lan bana bir şey bırakmadı.
Dört leş arkadaşlar, dört leş. Arkadaşlar dört leş, dört dört. Şuradan kitimizi basalım. Ee, bir dakika adam var Nihat.
Ben öldüm.
Öldürdün mü?
Öldüremedim maalesef.
Başkaları öldürüyor oğlum.
Hiç kilim yok. Hep killerini çalıyor.
Dört kilom var benim. Şu arkadaşlar, şu biz iki arkadaşız. Niye aşağı in, niye aşağı in diye görürsünüz zaten. Ben birinciyim. Üstteki arka dördüncü de. Dördüncü nerede lan? Adam var niye senin yanında? Lan ben adama doğru diyorum net. Adam öldüreceğim, gel sen de. Ben adama doğru diyorum, gel kanka. beş dakika kırk beş sen.
Senin kaç kilin var Nihat?
dört.
Benim sıfır var. Hep çaldılar. İkisi, birini sen çaldın, birini de takım arkadaşım.
Anam adamı gördüm mü gördüm. Sıktım. Ahmet Ramazan sekiz.
Ahmet Ramazan öldü.
Öldürmüşler onu.
Orada bir çatışma var.
Gördüm adam, ben sıkıyorum şu an. Çok uzağa gidiyor ya.
Arkada
Arkada da adam var, önde de adam var. Niye her tarafta adam var? Gel Nihat, oraya gitme, adam var orada. Araba var Nihat, arabayı bir göreceksin. Şakıllı şukullu. Nihat gel, araba var.
tamam.
Araba şey ya şey. Anam arabayı bir şey bir nişan aldı.
Öyle aldım.
Lan oğlum.
Biliyorum.
Kes lan şunu, vallahi sıkıracağım bak.
Zaten kestim.
Kestim mi?
Evet, kestim. Dur bir dakika, ben size
Biri bana sık. Yo.
ben benim ben arkaya giderim oğlum.
Sen sür bir de sen.
Arkadan bir ateşlerim birilerini.
Lan biri bizi nişan alıyor. Ama bu arabasını da tekerlerini de patlatacağım.
Patlatma, bunlar dolarlar mı?
Adam mı var? Ara biri bizi nişan alıyor da kim alıyor ne ya?
Neyse abi, niye böyle? Hani işte aynı video takmıyor.
Çık şu arabadan ya, canım sıkıldı bu araba benim.
Arkadaşlar videoyu birazcık uzatmış olabiliriz. Özür dilerim.
yedi dakika elli bir saniye var ya. Arkadaşlar adam geldi mi ben bir size getireyim, tamam mı? Şu an videoyu bir durdurayım ben bir. Başlatayım. Evet arkadaşlar, şu an bir tane helikopter bulduk ve bir tane adam vardı, ona doğru gidiyoruz. Kalk kanka. Bak şu, hani şu işte oralarda. Bu değil.
Gördüm. Orada sandığın orada adamlar. Sık.
Ona sıktım.
Ben gidiyorum, şeyi bırakıyorum.
Helikopteri bırakma.
Mermileri çekiyorum.
Lan kaldır lan helikopteri, helikopteri kaldır.
Nerede?
Nihat vur şunu. Vur lan şunu.
Arabayı mı?
Araba değil, helikopteri kaçıyor. Yer değişelim. Yer değişine bas. Yer değişine bas lan.
Bastım.
Kullan şu helikopteri.
Kullanmıyorum. Ha, fırlat.
Dur lan bir.
Para. Ben öldürseydim keşke.
Çık. Adamın leş nerede burada?
Ben öldüreyim. Ben alayım.
Bakayım.
Ha, ben alayım.
Vur.
Groza benim olsun.
Tamam sen olsun ha.
Groza ile A K M aynı gücü güçte biliyor musun? Groza ile A K M aynı.
Hadi yükseliyorum ben.
Dur beni bekle.
Göreceğim ben, göreceğim. Aslında A K M ile aynı güçte göreceğim değil mi?
Şu an adam arıyoruz arkadaşlar. Lan ben bir tanıttım ya. Arkadaşlar adam arıyoruz. Adam adam. Adam aram ne ya? Adam. Şöyle bak bakayım etra etrafa Nihat. Anam ses duydum. Döneyim. Nihat bak.
Arkadaşlar.
Evet Nihat gördüm. Nihat yer değiş. Yer değiş Nihat.
Gördüm.
Yer değiş. Lan.
Geliyor, geliyor. iki yüz elli
Buranın teşkilatı geldi lan.
Orada içeriden birini saldırıyor.
Buranın teşkilatı geldi arkadaşlar, teşkilatı.
İkisini öldürdüm adamı.
Vallahi iki tane öldürmüşsün lan, helal olsun.
İkisini de ben öldürdüm.
Gel bir dakika, şurada adam var mı bilmiyorum.
Ama adam yok o
Nerede o?
Onu da öldürdüm.
Öldür hadi. Anam seni vurmasın Nihat.
Öldü. Öldü. M iki yüz kırk dokuzu var, alıyorum.
Nerede?
Adamda.
Helikoptere götürüyorum ben de.
altı x'i var, M iki yüz kırk dokuzu var adamın.
Şu, şu.
Sen çal M iki yüz kırk dokuz.
Nihat ama alana dokuz saniye kalan Nihat demince helikoptere binmemiz gitmemiz lazım arkadaşlar, evet. Helikoptere binmemiz lazım. Arkadaşlar bir adam geldi mi seni gösterelim. Adam geldi işte.
Ya ne diyor kapattı?
Evet arkadaşlar şu an bir kişi kaldı. Onu arayacağız. Arayalım arkadaşlar. Son bir kişi.
Alandan.
Bin, bin Nihat bin.
Hayır, gerek yok. Ben yerde aramak istiyorum.
Ama alanda çok pis vuruyor lan, söyleyeyim bak. Kaçabiliyor musun? Kaçamazsan alayım. Adam sana sıkıyor lan.
Evet.
Nerede? İndim ben de. İndim bekle. Anam Nihat. İnşallah ikinci ya da birinci bitirelim arkadaşlar size. Evet ikinci olacağız bu oyunda. Bilmiyorum ikinci mişim. Anam anam anam. Bana sıkıyor bana sıkıyor. Kit basmam lazım. Kit basmam lazım. Onu öldür hadi Nihat. O da senin leşin olsun.
Kaç film var senin?
Benim altı kilim var. Hop, adam bir görebilsem zaten benim işi bitirecekti.
Göremiyorum.
Anam bana füze attı.
Ha bana.
Seni bayılttı gel.
Ha bana. Gel gel gel.
Nihat sen gel yanıma, nasıl geleceğim ben sana? Nihat yapma, gel hadi.
Geliyorum.
Gel hadi yanıma gel.
Geliyorum.
on iki dakika olmuş sanıyormuş ya, gel hadi.
Geliyorum arkadaşlar. Şu anda bir adam bizi öldürmek.
Lan oğlum adam geldi. Leşimiz birinci olduk arkadaşlar. Yes, birinci olduk. Arkadaşlar buna bir like patlaması duyarım. Arkadaşlar yenisi gelecek arkadaş. Yakında bekleyin arkadaşlar. Yakında gelecek yenisi. Kanka.
Arkadaşlar öbür
Saldırın oğlum. Yes, birinci bitirdik arkadaşlar bu maçı da. Helikopteri patlatacağım Nihat. Patlat helikopteri.
Ben patladım.
Patlat hadi.
Patlamadan oluyor.
Ha patladı. Tam Nihat var ya, adam bak arkadaşlar, adam bana doğru.
Ya arkadaşlar kit sarıyor.
Siz gördünüz zaten adam bana doğru geliyordu arkadaşlar. Ben buradan direkt patlattım.
Kanki bak kitimi sardım.
Evet arkadaşlar şu an yedi leş ve sende kaç leş var?
dört beş var. Ben öldüm.
Hadi ben şunu bitirelim.
altıya beş oldu. Kaç kilimiz var?
Ve
on bir kill toplamda arkadaşlar.
tam arkadaşlar onlarda kişi bir dizide yedi leş bir yedi dört daha on bir aman on iki bir daha
on dört leşimiz var.
var. Evet arkadaşlar on dört leşimiz var. Arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Bye.